Ve biz yine kavuştuk.
Evet. <chuckles>
Yanımda spiritüel danışman ve yazar Kader Tan Demiral var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ay yine dedikodu yapacağız, yine ne dedikodu.
<chuckles> Yapalım.
Geçen, geçen neler konuştuk değil mi o? Ee, işte yasak şeyler falan.
Evet.
İnsan ruhunu konuşacağız bugün de.
Evet. Evet.
İnsan ruhu nedir? Yani yaratılışta nasıl bir mucizeye denk gelir?
Bunu anlayabilmek için e, öncelikle Kur'an-ı Kerim'de Hicr suresi yirmi dokuzuncu ayette geçer.
Cir.
Yaratıcı der ki ben e, kulumu yaratırken kendi ruhumdan üfledim, yarattım der. Bu bilmemiz gereken esmaları anlamak için bilmemiz gereken en önemli konu bu.
Hmm.
Öncelikle bilmemiz gerekiyor ki biz Allah'ın bizi yaratırken bütün vasıflarına sahip olarak doğuyoruz.
Bu muhteşem bir şey.
Tabii.
Peki e, ruhun enerjisi bedenimizi etkiler mi?
Tabii ki etkiler. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim Bircan Hanım. Ee, bir dört yaş kuralı vardır. Dört yaş kuralı vardır. Her doğan insan dört yaşına kadar saftır. Saf bir bütündür.
Doğru.
Allah'ın ona bahşettiği bütün güzellikler onda mevcuttur. Ama sonra ebeveynlerin yetiştirmesiyle bu gidişat değişir. Bazı kavramlar oturur. Bazı kavramlarda otururken bazı değerleri yitiririz.
Hmm.
Esmalar Allah'ın doksan dokuz ismi. Tabii doksan dokuzda sınırlandırmış ama binlerce ismi var. Bize öğretilen doksan dokuz ismi.
doksan dokuz, evet.
Ee, biz aslında doğarken dediğim gibi bunların hepsine vakıfız. Ama daha sonra işte ailenin yetiştirmesiyle biz bazı vasıflardan yoksun kalıyoruz.
Hmm.
Eksiliyoruz yani.
Saflık da gidiyor.
Tabii bazı şeylerden e, eksile eksile gidiyoruz. Bu ne oluyor bizde? Bilinçaltı korkuları olarak kalıyor.
Bu azalış, bu eksiliş.
Bu azı tabii. Hmm. Bu eksiliş o şekilde kendini gösteriyor. E, ne yapıyoruz? E, doğum tarihi analizleriyle kişide eksilen parçaları biz buluyoruz. Eksilen parçalara e, hangi esma denk geliyorsa onu çıkarıyoruz.
Hmm.
Diyoruz ki sende bu esmaların enerjisi körelmiş, tıkanmış.
Onları çalış.
Bunları çalış diyoruz.
Şimdi Esma-ül Hüsna'yı soracağım yeri geldi.
Hı hı.
E, ne demek? Yani insan hayatına nasıl bir etkisi var?
Bütün tıkanık, e, tıkanmışlıkları açıyor. Eksilen tıkanmışlıkları açıyor.
Aa, burada bir tanesini söylesem bir sıkıntı olur mu?
Buyur.
Bana şey demişlerdi yıllar önce. Ya Vedüt,
Tamam, sevgi esmasıdır.
benim sevgim mi körelmiş?
Ama nasıl söylediler onu sana?
Ne dediler bilmiyorum.
Şimdi onu söylemeleri için, şimdi şöyle düşün.
Görüyor musun?
Ee, o kadar yanlış bir şey var ki toplumda, yanlış bir algı var ki, bilgi kirliliği.
Bir de kirli bilgi, evet.
Bu bardak dolu.
Tamam.
Vedud esması belki sende zaten tecelli ediyor.
Ha.
Sen Vedud'u çektikçe ne oluyor?
Daha da doluyor bardak.
Doluyor, taşıyor. Bu sefer daha fazla sevgisizlik yaşıyorsun.
Ay ben kesin Vedud'u çok çektim bak, gerçekten sevgi doluyum ya. Olduk olmadık herkesi seviyorum.
Ne güzel. Ama o sende mevcuttur zaten.
O zaman bana yanlış esma verdiler.
Doğum tarihini ver bana.
Dur her şeyi burada söylersem benim her şeyimi alırlar götürürler.
Sen bana özel ver, doğum, ta- doğum tarihini ver.
Özel Kader Hocam ben size doğum e, vereceğim.
Şimdi bak mesela e, bu konu aslında o kadar derin bir konu ki şimdi bununla ilgili ben evet
Bak bunu bir özellikle sordum çünkü herkese doğru esma gitmiyor.
tabii. Şimdi mesela ben bununla ilgili e, bir atölye eğitimi açıyorum. İki saatlik ki iki saate sığdırabileceğimi gerçi zannetmiyorum ama yani elimden geldiği kadar e, vermeye çalışacağım.
Evet.
Bilgileri derledim, topladım güzelce. E, insan kendinde eksik olanı tamamlamalı. Zaten varsa o vedut sende, daha çok sevgisizlik yaşarsın.
Taşacak. Ha, buyur.
Olmaz.
Peki bir şey soracağım. Hangi esmalar mesela bize günlük hayatta huzur verir, mutlu?
Şimdi şöyle, hmm, şimdi şöyle onu da söyleyeyim. Herkesin çekebileceği esmalar sınırlıdır. Allah esmasını çekebilirsin. Çünkü Allah esması bütün esmaları içine almıştır. Allah esması bir bütündür. Onu hiç sıkıntı yapmadan çekebilirsin.
Kaç kere çekmeliyim?
Sayı yok, sayı yok, hayır sayı yok.
Sayı yok. Bak yine yanlış biliyorum ya.
Yanlış. Sen yanlış bilmiyorsun. Topluma verilen bu.
Bak.
İşte mesela Ya Fettah esmasını diyorlar ki dört yüz seksen dokuz kere çekeceksin. Hayır, bu Allah'a şirktir.
Kaç kere çekeceğimiz belli değil. Yani istediğimiz kadar.
Hayır, hayır. Sesli, e, esmaları çekerken sen kendi sesini bile duymayacaksın. Kalpten. Kalp, kalpten çekmek çok zordur. Hani derler ya, dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Oradan geçiyor. Çektiğin esmayı kalbinle tasdik edeceksin. Zaten o dolgunluğu hissettiğin anda bitmiştir.
Niceliğin önemi yok. Nitelik önemli. Net anladım.
Kesinlikle.
Peki ruhsal farkındalık nasıl gelişir?
Eksik olan esmaları tamamladıkça, sende eksilen parçaları tamamladıkça, sende ne eksik?
Hmm.
Belki çok cesaretlisin ama kapıların kapalı. Şey yapamıyorsun.
Hep duvara çarpıyorum.
Duvara çarpıyorsun.
Hmm.
Ne yapacaksın? Fettah ya Fettah çekeceksin ki o kapılar sana açılsın ve e, hangi alanda tıkanıklığın varsa orada bir fetih sağla.
Ay herkes ya Fettah çekecek şimdi evde.
Ama olmaz işte, eksik olanı çekmek gerekiyor.
He olmaz. Ne bileyim herkesin bir kapısı kapanıyordur ya.
Ruh, ya işte onu hesaplamayla hesaplamak lazım.
Hesaplamak lazım.
Hani yalan yanlış bilgi vermek de istemiyorum.
Doğru.
Yanlış algı oluşmasın toplumda. Mesela çok kabasındır. Ne bileyim, insanlar işte senin çok kabalığından şikayetçidir. O zaman Allah'ın Ya Latif ismini çekersin.
Ki biraz kibarlık gelsin.
Biraz bir letafet gelsin.
O Allah'ın nezihliği bir ruhunda tecelli etsin. Hani esmalar e, çok derindir aslında.
Güzel.
Hani böyle ne on beş dakikaya sığar, ne iki saate sığar, ne üç saate sığar.
Sığmaz. E, insan ruhuyla e, enerji sistemi arasında bir bağ var mı?
İnsanın tabii insanın ruhu enerji zaten. İnsanın ruhu enerji. Ruh, yani beden dediğimiz şey ruhun elbisesi aslında.
Bak sizle program yapınca benim kafam çok karışıyor yani.
<laughs> Yok, ben çok gerçekleri söylüyorum, ondan olabilir mi?
İçeri gidip böyle esma falan. E, çok da tatlı söylüyorsunuz. Yani böyle hiç e, incitmeden.
Teşekkür ederim, sağ ol. Öyle, evet. Ben e, bir canlı yayınımda bir gün bana dedi ki e, konuklardan bir tanesi, e, sen dedi Allah'a dua edemezsin dedi. Neden dedim ben Allah'a dua edemem? Hayır dedi, mürşite ihtiyacın var dedi. Nasıl yani dedim. Aracıya ihtiyacın var dedi. Sebep ne peki dedim. Çünkü sen kadınsın dedi.
Allah Allah. Buyur.
Tabii. Dedim ki ben de e, Kur'an-ı Kerim'i çok araştıran bir insanım. Senelerdir ama tabii ki hala oldum diyemiyorum. Hala hiçlik yarışındayım. Çünkü kolay kolay çözülecek e, değil, bir kitap değil. İnsanlığın ansiklopedisidir Kur'an-ı Kerim. Dedim ki e, ben ayetlerle tasdiklenmiş her şeye inanıyorum. Bana dedim e, bir göster, bir ayet söyle.
Göster.
Ona ben senden burada dedim özür dileyeceğim.
Yok, ayet yok.
Ayet yok. Öyle bir ayet zaten yok ki.
Öyle bir, öyle bir...
İşte bilgi kirliliği buradan geliyor.
Evet, o yüzden enerji insan ruhuyla çok önemli.
Tabii esmaların enerjisi çok önemli.
Çok önemli. Peki Esma-ül Hüsna'nın pozitif enerjisi stres ve kaygıyı gerçekten azaltır mı?
Tabii ki, tabii ki.
Hangi esma olduğunun önemi yok.
Tabii ki eksik o ruhunda eksik olan hangi esmaysa onu gerçekten kalpten ve yürekten tam tevekkülle, tam inançla yaptığın zaman zaten o huzuru sen yaşıyorsun.
Eksikliği tamamladığın an.
Onu görüyorsun.
Peki meditasyonla e, Esma-ül Hüsna e, a, ha.
Zikir. Zikir. Meditasyonla zikir aynı şey zaten. Meditasyon daha modernize edilmiş ismi.
Zikir dediğimiz zaman yüksek sesle söylediğimiz mi? Yok, yine kalpten. Hocam ne ya? Söyleyin. Nasıl şimdi?
Kalpten.
Kalpten.
Kalpten çekeceksin.
Hmm.
Meditasyonu nasıl yapıyorsun? Hiç konuşmadan kalbin tabii kendini Allah'a tamamen.
Dinlenerek, konuşarak, böyle içimizde kendimizle konuşarak. Bir kere meditasyon yapmışlığım yok.
<laughs>
Gerçekten yani şöyle o işlere bayılıyorum. Böyle hmm falan om om.
Evet. Ha yok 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 öyle yani meditasyon dediğin zaman işte bu kalple zikrini çektiğin zaman zaten gerçek meditasyon o.
Ben o işlere hiç... Peki ruh sağlığını güçlendiren basit bir uygulama var mı mesela?
Gene aynı şeyi söyleyeceğim.
Nedir?
Gene esmalar.
Esmalar. Şimdi siz esmaları bir insanın e, neyin eksik olduğunu nasıl hesaplıyorsunuz?
Doğum tarihini alıyorum.
Doğum tarihi, gün, ay, yıl, saat.
Gün, ay, yıl, saat, e, saat de önemli aslında ama hani üç aşağı beş yukarı sabah, öğle, akşam da diyebilirsin. Oradan ben en olasıyı çıkarıyorum zaten hesaplamayla.
Hı hı.
Bu numerolojik hesaplamayla gidiyor.
Orada kişinin bilinçaltı korkuları nedir? Bilinçaltı korkuları nedir?
Onu görüyorsunuz.
Bilinçaltı korkularını çıkarıyorum. Bilinçaltı korkularına karşılık gelen hangi esma?
He.
Diyorum ki sen bunu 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 çekmelisin, bunu yapmalısın. Çünkü sende eksik parça bu.
Hmm. Mesela bir insanın e, esmasında şu eksik, yani şu eksik çıktı. E, maddi açıdan hiç parayı tutamıyor. Para geliyor ama gidiyor aynı anda.
Rezzak.
Rezzak yani rız, rızk.
Tabii ya Rezzak çekecek.
Hmm.
Tabii. E, zaten onu çekmeye başladığınız zaman, ben bunun hayatımda mucizelerini çok yaşamış bir insanım.
Bak şey çok önemli. Ya.
Tabii tabii. Mucizelerini çok yaşamış bir insanım. Ee, ya Rezzak çekildiği zaman bir de arkasından ya Fettah'ı eklediğin zaman
Oh.
mis.
Mis. Yine söylüyoruz ki onun bir sayısının hiçbir önemi yok.
Hayır, hayır, hayır.
Yüksek sesle söylemenize gerek yok.
Hayır, hiç. Sadece kalpten yapılacak olan e, zikirlerdir bunlar. E, kalpten yapılan her şey yüce makama hemen ulaşıyor. Yüce maka- sayıya kesinlikle bağlı kalınmaması gerekiyor. E, kalpten yaptığınız zaman zaten sana diyor ki, öyle bir hissettiriyor ki sana diyor, tamam ben senin sesini duydum, bu kadar yeter. Onu zaten bütün vücudunuzda, bütün benliğinizde, bütün ruhunuzda hissediyorsunuz. Kalpten çektiğiniz esmaların enerjisi direkt yukarıyla bağlantıda. Direkt.
Peki son sorum olsun. Esma-ül Hüsna'nın manevi ve enerjisel etkileri hayatımızın hangi alanlarına yansır?
Her alanına, her alanına yansır.
Her alanına. İş, sağlık.
Her alana, çünkü her alana e, etki eden esma farklıdır. Ama e, demin de dedim ya, e, şey çok önemli. Bu Allah esmasını istediğin zaman, istediğin sıklıkta yapabilirsin. Bunu herkes yapabilir.
Hı hı.
Bunun için bir eks, hani eksiğini bulmak gerekmez kişinin. Rahman esmasını herkes çekebilir.
Hı.
Herkes bunu yapabilir. İstediğiniz zaman ya Allah ya Rahman diye bunu kalbinizden geçirebilirsiniz.
Başına yağ koyacağız.
Yağ koyacaksın. Ya, o bir yücelik şeysidir, sıfatıdır.
Çünkü onu e, bir de tekrarlarken de çok daha e, kolay oluyor.
Hı hı hı.
Evet.
Mesela ben gece saat ikide üçte uykumdan uyanır, ya Allah esması çekerim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Ee, şöyle diyelim e, ben o eksik... Herkeste bir tane mi bir şey eksiktir mesela?
Yok.
Heh.
Öyle bir çıkıyor ki, öyle bir çıkıyor ki anlatamam sana.
Üf. Benim kameraman bayağı eksi bakiyede galiba. <laughs> Böyle yapıyor. Ben de neler.
Öyle o kadar çok bilinçaltı korkuları çıkıyor ki. Ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Lütfen.
Geçen yayında yazdığım kitaptan bahsettik ya.
Evet.
Allah nasip eder de yayınlandığı gibi e, bir hedefimiz var, bir amacımız var. E, kitabın gelirinin yarısını yasaklı maddeyle e, savaşan bir derneğe bağışlamak istiyorum.
Evet. Mücadele. Ay çok güzel. Yasaklı maddeyle savaşan bir derneğe gidecek kitabımızın gelirinin yarısı.
Evet.
E, Kader Hanım'a bu örnek davranışından dolayı yürekten tebrik ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Kalpten alkışlıyorum sizi.
Çok teşekkür ederim.
Bugün öğrendim ki böyle yapmasak da kalpten de alkışlasak oluyormuş.
Aynen, kesinlikle öyle. Seviyorum sizi, sağ olun.
Ben de sizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz. Ee, birlikte programı da kapatalım o zaman.
Teşekkür ederim. Kapatalım, tamamdır.
Bizden bugünlük bu kadar. Yine görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Evet, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Hoşça kalın.